İnsanlar evlerinde neden yılan besler? Korkudan dostluğa uzanan sıra dışı hikayeler. Bir sabah sıradan bir gün gibi başlamıştı. Kahvemi alıp telefonumdan videolara göz gezdiriyordum. Derken ekranımda tuhaf ama bir o kadar da etkileyici bir görüntü belirdi. Genç bir kadın kucağında iri bir pitonla oturuyor, onu adeta bir kedi gibi okşuyordu. Yılan da sakin sakin dolanıyor, sanki sahibine alışkın bir dostmuş gibi davranıyordu. İlk tepkim sanırım çoğu insanın vereceği türdendi. Bu nasıl mümkün olabilir? İnsan evinde yılan mı besler? Bu tek bir video ile sınırlı değildi. Başka videolara tıkladıkça bir şey fark ettim. Bu bir trendten öte bir yaşam biçimine dönüşmüş. Dünya genelinde binlerce, hatta milyonlarca insan evlerinde yılan besliyordu. Üstelik bu sadece egzotik hayvan merakı değildi. Çok daha derin bir hikayesi vardı. İşte bu merakla başladım araştırmaya. Neden yılan? Neden bu kadar soğuk, sessiz, hatta ürkütücü bulunan bir canlı ile birlikte yaşamak ister bir insan? Yılanlar tarih boyunca sembollerle anılmış canlılar olmuşlardır. Kimine göre kötülüğün simgesi, kimine göre bilgeliğin, Antik Mısır'dan Mezopotamya'ya, Uzak Doğu'dan Amazon yerlilerine kadar yılan insanın bilinçaltında hep özel bir yer kaplamış. Belki de bu yüzden bazı insanlar için yılan beslemek sadece bir hobi değil, içsel bir bağ kurma şekli. Korkunun üzerine gitmek, alışılmamış olanla bir arada yaşamak, sınırların dışına çıkmak. Bazıları içinse yılan doğayla yeniden bağ kurmanın bir yolu. Diyorlar ki kedi miyavlar, köpek havlar, yılan ise sessizdir. Seni izlemez, yargılamaz, sadece seninle yaşar. Ne zaman yaklaşacağını, ne zaman uzak duracağını bilir. Onunla iletişim kurmak başka bir dünyaya geçmek gibidir. Evinde yılan besleyen insanlarla konuşma fırsatım oldu. Her birinin hikayesi birbirinden farklı ama ortak bir duyguda birleşiyor. Huzur. Ali üniversite öğrencisi. Çocukken yılanlardan korkarmış. Sonra bir gün hayvanat bahçesinde bir boa yılanını eline almış. O anda korkusunun sadece önyargıdan ibaret olduğunu fark etmiş. Şimdi evinde Zehra adını verdiği sakin bir Mısır yılanı yaşıyor.
Merve ise grafik tasarımcı. Kalabalıktan uzak durmayı seven biri. Diyor ki evde bir yılanla yaşamak bana sessizliği sevdirdi. Onun gözlerinin içine baktığımda kendi iç sesimi duyabiliyorum. Ahmet ve Esra ise genç bir çift. Evlerinde 3 farklı yılan türü besliyorlar. Onlara göre bu birlikte bir şeylere emek vermenin en farklı yollarından biri. Sizlere birkaç hikaye daha anlatmak istiyorum. Çünkü bu hikayeler gerçekten çok ilgi çekici ve bu hikayeleri dinledikçe yılanlara karşı bakış açınız değişebilir. Birinci hikayemiz korkudan dostluğa, çocukluk travmasıyla yüzleşme. Karakterimiz Zeynep, 28 yaşında psikoloji mezunu. Zeynep küçükken bahçede bir yılan tarafından ısırılmış ve bu olaydan sonra yılanlara karşı yoğun bir fobi geliştirmiş. Yıllar sonra korkusuyla yüzleşmek için terapiye başlamış ve terapistin önerisiyle önce belgeseller izlemiş. Sonra canlı yılanlara dokunmuş. En sonunda travmasını tamamen yenmek için bir Mısır yılanı sahiplenmiş. Bu hikayeden çıkaracağımız mesaj, bazen en büyük korkun sana en çok huzur veren şeye dönüşebilir. İkinci hikayemiz yılanlarla büyüyen çocuk. Karakterimiz Ege, 13 yaşında bir çocuk ve babası Serkan. Ege'nin babası sürüngenlere hayran biri ve yıllardır evde yılan besliyor. Ege doğduğu günden beri bu yılanlarla iç içe büyümüş. Yılanlara karşı hiçbir korkusu yok. Hatta okul sunumlarında arkadaşlarına kendi yılanlarını tanıtıyor. Bu hikayeden çıkaracağımız mesaj, korku öğretilen bir şeydir. Eğer doğru şekilde tanışırsan hiçbir canlı seni korkutmaz. Üçüncü hikayemiz sessizliği seçen kadın. Meltem 35 yaşında freelance çalışan bir grafik tasarımcı. Kalabalıklardan uzak duran, sessizliği seven bir insan. Hayvanlara karşı sevgisi büyük ama evcil hayvanların sesinden rahatsız olduğu için ne kedi ne köpek besleyebiliyor. Tesadüfen gittiği bir pet shop'ta bir yılanla göz göze geliyor ve o an bağ kurduğunu hissediyor. Şimdi evinde iki yılan var ve onları sessiz meditasyon arkadaşlarım diye tanımlıyor. Bu hikayeden çıkaracağımız mesaj, bazı bağlar sesle değil sessizlikle kurulur. Dördüncü hikayemiz yılanla terapötik bağ. Murat 42 yaşında panik atak geçmişi olan bir adam.
Uzun yıllar anksiyete ve panik atakla mücadele etmiş, kalabalıktan ve gürültüden uzak kalmak istiyormuş. Bir gün tesadüfen gittiği bir doğal yaşam fuarında yılanlara özel bir alan görüyor ve eline bir tane alıyor. O an nefes alışlarının düzenlendiğini fark ediyor. Şimdi hayatını yavaşlatmak ve anda kalmak için yılanıyla her gün 10 dakika vakit geçiriyor. Mesajımız ise yılanlar size bağırmaz ama sizi duyar. Koleksiyoncu delikanlı. Barış 21 yaşında bir üniversite öğrencisi. Egzotik hayvanlara karşı tutkulu. Evinde 4 farklı yılan türü var. Mısır yılanı, kraliyet pitonu, süt yılanı ve kara yılan. Hepsine farklı mitolojik isimler vermiş. Medusa, Apophis, Naga ve Ouroboros. Her birinin karakterine uygun bir yaşam alanı hazırlamış. Barış diyor ki, kimi insanlar kitap koleksiyonu yapar, ben yılan koleksiyoncusu oldum. Ve son olarak 6. hikayemiz, yılan sayesinde influencer olan genç kız. Selin 19 yaşında bir TikTok fenomeni. Selin 19 yaşında bir TikTok fenomeni. Karantina döneminde can sıkıntısından bir yılan sahiplenmiş ve onunla eğlenceli videolar çekmeye başlamış. İlk videosu 3 milyon izlenmiş. Şimdi yılanıyla dans videoları bile çekiyor. Mesaj: farklı olmak bazen seni zirveye taşır. Yılanların bakımı aslında göründüğü kadar karmaşık değil. Evcil yılanlar genellikle zehirsiz, insanlara alışık türlerden seçiliyor. Mısır yılanı, süt yılanı, kraliyet pitonu gibi hepsi için özel sıcaklıkta terraryumlar kuruluyor. Terraryum dediğimiz şey yaşam alanı. Beslenmeleri düzenli ve ölçülü yapılıyor. Aşırı temasa ihtiyaç duymuyorlar. Yani aslında yoğun ilgi isteyen diğer evcil hayvanlara göre daha az bakım gerektiriyorlar. Ancak unutulmamalı ki bu canlıların da duyguları, alışkanlıkları ve ihtiyaçları var. Her şeyden önce doğaya saygı duymak gerekiyor. Onları bir süs olarak görmek değil, birlikte yaşadığın bir canlı olarak kabul etmek önemli. Bu videoda sana sadece yılanları anlatmıyorum. Aynı zamanda insanların korkularıyla, önyargılarıyla nasıl yüzleştiklerini, doğaya, sessizliğe ve sadeliğe nasıl yöneldiklerini de gösteriyorum. Belki sen de yılanlara dair fikrini değiştirirsin. Belki bir gün en çok korktuğun şeyin sana en çok huzur verdiği şeye dönüşebileceğini fark edersin. Çünkü bazen en sıra dışı dostluklar en beklenmedik yerlerde başlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.